Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Adana'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda görmüş olduğunuz cüce hint yani CO SHAMO horozumuza hep beraber güzel bir isim bulacağız inşallah. E, konumuza geçmeden önce videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hala kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa her ay sonu yapacağım çekiliş videosunu kaçırmamak için kanalıma abone olsunlar. Bu görmüş olduğunuz horozun bana geldiği günden bugüne kadar hem değişimini hem azgın hallerini hem de şu an yapmış olduğu erkeklik hallerini ve ötmeye çalışan halini hemen videoya ekleyeceğim. Bunu ekleme amacım e, bu horozumuzun karakterine yakışır bir isim bulmak arkadaşlar. E, gerek duruşu olsun, gerek asaleti olsun, e, gerek tavırları olsun, e, hareketlerine uygun, tavırlarına uygun, yürüyüşüne uygun hep beraber güzel bir isim seçelim. Şimdi ben bu horozun yapmış olduğu ilginç hareketleri hemen videoya ekliyorum. Sizlere iyi seyirler. Maşallah maşallah, duruşa bak.
Evet arkadaşlar, izlemiş olduğunuz görüntüler bu horozumuzun e, geldiği günden bugüne kadar olan hem değişim hem de karakter değişimi, erkeklik değişimi. E, bayağı bir erkek oldu çünkü bayağı bir hırçın oldu. E, sizlerden ricam yorum kısmına istediğiniz kadar isim yazabilirsiniz. Yorumlarda aynı isimden en fazla olanı seçeceğim ve bir başka videoda oğlumuza hep beraber isim koyacağız. Bu isim koymayı erkenden yapıyorum çünkü yaklaşık bir bir buçuk ay sonra tamamen saldırgan bir Hint horozuna dönüşecek. Cüce Hint horozuna dönüşecek. E, adıyla yaşasın istiyorum, adıyla büyüsün istiyorum. Hepiniz çok beğendiği isimleri ve bu horoza yakışacak isimleri kesinlikle yorum kısmına yazın. Ee, sizlerden eminim ki güzel isimler çıkacak. Bu horozumuza güzel bir isim belirleyeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz video başlıklarını da yorum kısmına yazarsanız ben hepsini not alıyorum. Sırası geldiğince sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Gerek eğitim videoları olsun, gerek tedavi videoları olsun, gerek eğlenceli videolar olsun. E, hepsini sırasıyla sizlerle paylaşıyorum. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlar varsa her ay sonu yapacağım çekiliş videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olsunlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın.